Bugün Svadba'da çok güzel bir etkinlikteyiz. Yanımızda Dilara Hanım ve Hakan Taner Çapın var. Bu organizasyonu siz düzenlediniz ve yanınızda güzel sunucumuz var. Neler söyleyeceksiniz ve ünlü sanat cemiyet dünyasını taşıdınız. İş dünyası da burada. Dinliyoruz.
Şimdi öncelikle sizler de hoş geldiniz Selda Hanımcığım. Yalnız şunu da burada altını özellikle çizmek istiyoruz. Bugün sevgili partnerim Dilara ile beraber biz sadece gecenin sunuculuğunda buradayız. Organizasyonu tabii ki biz yapmadık ama tabii ki payımız var. Bizler elimizden geldiğince içeride gördüğünüz gibi gerçekten birbirinden değerli, çok kaliteli, güzel hanımefendiler, beyefendiler var. Müthiş bir gece bizi bekliyor.
Evet, siz neler söyleyeceksiniz?
Şöyle, 2024'ü geride bırakıyoruz. Öncelikle buradan izleyen herkese sağlıklı, mutlu, huzurlu yeni bir yıl diliyorum. 2024'te yaşadığımız hem ülke hem dünya olarak kötü günlerin geride kalmasını diliyorum. Burada da çok güzel bir geceye imza attı sevgili Svadba ailesi. Biz de bu organizasyona dahil olduğumuz için gerçekten çok mutluyuz. Devamı gelecek. Aynı zamanda 8. yıllarını kutluyorlar. O da onlar için de ayrı bir heyecan taşıyor.
Onur, değil mi?
Tabii bizim için de ayrı bir onur. Nice nicelerine inşallah 18. yıllarında da yine böyle yine yeni yıla yakın bir günde biz sunarız diye düşünüyorum.
Hayatım ben yaşlanırım o zaman ama bilemiyorum seni. Tabii sen daha genç kalacaksın tabii ki. Ben yaşlanırım. Tabii ki 18. yıllarını da görmek nasip etsin. Gerçekten bugün 8. yıllarını kutluyorlar. Ama bugün 9 tane şubeyle de İstanbul gibi yerde gerçekten çok büyük bir başarıya sahipler.
Evet, siz ödül törenleri de yapıyorsunuz. Bu güzel sunucumuzla sizi yeniden göreceğiz galiba.
4 Şubat'ta Çamlıca Bosporus'ta sevgili partnerim Dilara ile beraber yine beraber olacağız. Biz ayrılmaz bir ikiliyiz çünkü işimizi çok iyi yapıyoruz. İşimizi çok seviyoruz. Daha önemlisi birbirimizi çok seviyoruz.
Peki son olarak iş insanlarına neler söylemek istersiniz?
Şöyle, iş insanlarına şunu söylüyoruz. Ben hatta şöyle söyledim anons yaparken, Svadba patronlarına beni işe alır mısınız? <laughs> Böyle moral geceleri, çalışanları morallendirmek bence çok önemli. Çalışandan verim almak adına konuşuyorum. Herkesten aynı inceliği bekliyoruz. Biz de tabii bizi çalışan olarak gören herkesten aynı inceliği bekliyoruz.
Sanat dünyası burada. Ünlüler için neler söylersiniz bu akşam?
Vallahi içeride çok güzel isimler var. Sevgili Ahmet Selçuk İlkan abim orada, Nuri Alço abim orada. Başka Hababam ekibi burada. Sevgili Yılmaz Morgül içeride. Daha doğrusu program başlamadan önce kendileri tabii ki muhabbet etme aşamasında bulunduk. Ya süperler ya. Yani biz enerjiyiz ama onları gördükçe, onlarla beraber oldukça daha mutlu oluyoruz. Daha iyi bir motivasyon oluyor. Ya biz zaten iyiyiz ya. <laughs> Ne diyeyim, biz iyiyiz zaten. Gerçekten birbirinden değerli dostlarımız, sanatçı dostlarımız da bizimle beraber bu gece bizleri yalnız bırakmadılar. Her birini sizlerin huzuruna teker teker teşekkür ediyoruz.
O zaman nice nice başarılara diyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz. Sizlere de iyi çalışmalar, iyi yayınlarınız olsun.